Pronunciation Hacks. Telaffuzu kolaylaştıran tüyolarla geldim. İngilizce konuşurken zorlandığınız ya da Türkçeden gelen alışkanlıkla yanlış söylediğiniz kelimeleri nasıl daha net ve doğal telaffuz edebilirsiniz? Bu videoda anlatıyorum. Mesela genelde library diye uzatılıyor ama aslında kısaca library, library diyebilirsin. Natural, natural değil, iki heceli söylenir. Natural, natural. Kamera, camera diye söylemiyoruz. Hızlı ve doğal haliyle yine iki heceli söyleyelim. Camera, camera. Restaurant olarak değil, yani üç hece değil, net iki heceli restaurant, restaurant. Sözlükler sandwich diye söyler ama günlük hayatta çoğu kişi şöyle der: sandwich, sandwich. Türkçe'de sauna diyoruz ama İngilizcesi sauna, sauna. Bunlar küçük ama etkili tüyolar. Düzenli pratik yaparsanız İngilizce konuşmanız çok daha akıcı ve doğal olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Nasıl? Yeni bir şeyler öğrendiniz mi? Başka başka tüyolar için takipte kalın.